Merhabalar. Otoyol üzerinde Mercedes-Benz yetkili servisi açıldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu bizim için iyi bir şey aslında. Biz zaten yüklü buradan gittiğimiz zaman otobanda e, farklı güzergah bizim için zor geliyor. Bu şekil çok güzel. Hem işimizden olmuyoruz. Buradan direkt zaten kanala diğer kanala gidiyoruz. Yağ bakımımızı falan yapıyoruz. Anti vesaire. Yani bizim için zaman kaybı çok önemli. Bu iş bizim yani iyi oldu hakikaten bizim için. İnşallah onda da işi devamı güzel olur. Sürekli bu kalıcı kalır. Gerçekten yani bunu canı gönülden istiyorum. Yani biz de memnun kalırız. İnşallah onlar da memnun kalır. Devam eder böyle yani.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim abi.
Servis otoyolda, otoyoldan çıkmadan işlemlerimizi hallediyoruz. Arkadaşlar güler yüzlü, memnuniyetli, e, her şekilde işlemlerimizi halledebiliyoruz. Bizim için çok iyi, çok avantajlı oldu. E, Mercedes'e de ayrıca teşekkür ediyoruz bununla ilgili.
Gece yarısı yolda kaldım. Geldim bu tesisten. E, ustaları çağırdım. Adamlar hemen müdahale etti. E, şeyimizi giderdi. Arızamızı giderdi. Bizi yoluna devam etti. Bu tesisin olması çok güzel bir şey. Bu Mercedes servisine de teşekkür ediyoruz.
Valla e, tam isabet olmuş. E, Böyle bir servisin olması da bizim için bir nimettir. E, zaten gelip gidiyoruz. Bakımlarımız olsun. E, içerideki arkadaşlardan da Allah razı olsun. Hepsi çok iyiler. İlgi ve alakalarına da teşekkür ediyoruz. E, yani böyle bir şeyi de düşündükleri için Allah razı olsun. Çok yerinde bir isabet olmuş.
Çok güzel bir mükemmel bir şeydir. Yoksa bu otobanda burada çıkın şehir dışı, şehir merkezine girip çıkmak için bizim için çok zor bir şeydir. Ama yolun üstünde her türlü imkanı vardı burada. Her türlü yardımcı oluyor sağ olsun. İşimizi görüyorlar. Allah razı olsun. Çok güzel bir imkan.